Bir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Color or Die bölüm 2. Bugün Color or Die oynuyoruz. Yanımızda Eylül ve Ali var. Bugün çok eğleneceğiz.
Hı. Hı.
Arkadaşlar az önce yanımdan çöp adamımız geçti.
Ve ben maviyim.
Ali ne ara mavi oldun?
Az önce.
Ali nereden oldun?
Ben turkuazdan o üçgeni aldım, sonra üçgenin yeri açtım.
Bir dakika arkadaşlar. Düz. Allah.
Kanka ben seni şu anda bekliyorum. Kanka ben seni bekliyorum da.
Bismillah. Koşun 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 arkadaşlar koşun. O kadar turkuaza gelmişim. Neden ölüyorum ben ya?
Öldün mü?
Ölmedim.
O. Kanka ben seni şu an o mavinin olduğu yerde bekliyorum.
Ben mavinin olduğu yeri açamıyorum.
Hayır. Mavi rengi aldığın yeri.
İşte. Tamam. Arkadaşlar Bill'in ayak izleri var, gördünüz mü? Şu Bill'in geliyor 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 geliyor. Tamam gitti. Gitti, geri geliyor. Hay Allah'ım bu Bill ya.
Kanka sen turkuazlı yeri açtın mı?
Açamadım daha, dur bir dur ya. Arkadaşlar pardon, çok fazla saklanıyorsam. Ali gördüm seni.
Merhaba. Nasıl gidiyor araba?
Gir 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 gir.
Merhaba. Nasıl gidiyor bu?
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Şimdi gidip turkuazlı yeri açacağım.
Merhaba. Nasıl gidiyor araba?
Arkadaşlar şu anda üçgeni şey yapmamız lazım. Arkadaşlar şu anda yavaş yavaş yanıma Bill geliyor.
Bill gelmesin. Söyle o Bill'e gelmesin.
Arkadaşlar şu anda zor bir iş başarıyoruz Bill. Kovala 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 Bill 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 git Bill git. Abi ben tabii ki de ölmem. Kanki! Kanka! Nerede bu tornavidalı alan? Abi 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 abi. Arkadaşlar gördünüz mü? Ölüyorduk arkadaşlar. Aha. Testere nerede Ali?
Efendim?
Where is the testere?
I don't know. Purple Blue'yu açınca geliyordu galiba. Blue'yu açman gerekiyor. Mavi alanı açman gerekiyor. Sen mavi alanı açtın mı?
Açmadım sen.
Ben maviyim, seni beklemek için durdum.
Allah öldüm ya. O kadar renge gelmiştim. Öldüm ya.
Ben de neredeyse ölecektim.
Anne video çekiyor.
Sıyırdım.
Arkadaşlar kırmızı renge geri döndük.
Aa, ben vallahi mavideyim hala.
Abi ben öldüm öldüm.
Aa! Yuh.
I said I am died.
Eylül sen hangi renksin?
Ben oyunu aç.
Neden?
Gıcık geldi.
Ştibili üst üste bir daha öldüm arkadaşlar. Turkuaza kadar gelmiştim. Nasıl ölüyorum böyle ya? Çok kötü oynuyorum ya. Ölemem.
Neden?
Ölemem. Abi çıkar çıkmaz ölmek ne demek ya? Dırr, ştibili dot. Gördü beni Bill gördü.
Ben mavi yere açtım. Mavi yere açtım ben.
Beni bekle.
Mor mu olacaksın?
Ona gidiyorum.
Kaç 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 kaç. Anne.
Can sen kaçıncı renktesin? Hangi renk?
Kırmızı.
Ben şu an purple olmaya gideceğim.
Ali beni bekle.
Purple'da da yine ölme.
Ölmeyeceğim bu sefer.
Ali bir daha deme, beni bekle.
Kararlıyım. Ve 10 tane fırçam var.
Benim 7. 10. Öl.
Ali bizde 11 fırça bul.
Arkadaşlar bugünkü videom çok kısaydı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.